Hepinize selamlar, merhabalar dostlar, ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bugün sizlerle kısa bir video ile karşınızdayım. Çünkü Gist için İstanbul'a gidiyorum ve bugünlük videoda aksaklık olacağı için gitmeden sizlere kısa bir içerik sunacağım dostlar. O yüzden like atmayı unutmayın dostlar, onu söyleyeyim öncelikle. Biliyorsunuz İblis Kılıç etkinliği geldi arkadaşlar oyuna. Şu şekilde buradan kostüm satın alıyorsunuz arkadaşlar, kostüm anahtarı. Ve buradan bu şekilde kostümleri alıyorsunuz arkadaşlar. Bu kostümler standart kostümler. İblis katili Pyke, İblis katili Swain, aynı zamanda İblis katili Varus, aynı zamanda Camille arkadaşlar. dört adet skin var. Bunların çıkma oranı da çok e, sıkıntı değil. Genelde çıkabiliyor. Bunlar zor değil. Ama ve lakin gelelim abi oyunun yeni en pahalı skinine arkadaşlar. İblis katili yone dostlar. İnanılmaz güzel bir skin ve çıkma oranı sıfır virgül bir. Gerçekten düşük ve benim şu anda girdiğim hesapta arkadaşlar İblis katili yone açılmış. Detayını da söyleyeyim arkadaşlar ne kadar tuttuğunun. Şöyle baktığımızda arkadaşlar tüm tılsımları tamamlamanız gerekiyor bunu açmanız için. Yani arkadaşlar bu tüm kostümleri tamamlamak için bu hesapta harcanılan R P otuz bin. Tabii ki de şans faktörü de var içerisinde. Ama minimum yirmi otuz bin, ya yirmi bin R P'den önce bu skin'i çıkarabileceğinizi düşünmüyorum dostlar. Öyle bir skin. Şimdi ise bunu sizlere antrenman modunda göstermek istiyorum dostlar. Şöyle kısa bir şekilde skill'leri vesairedir. Hatta şöyle bir maça, ufak bir maça girelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran görünümü bu şekilde. Arkadaşlar aynı zamanda gördüğünüz gibi bu şekilde de inanılmaz bir lobi duruşu var. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olamaz abi. Arkadaş tabi ekstra birkaç şeyini daha açmış. Ee, öyle bir durum da söz konusu. Base çıkışına bak abi Çar'ın. Ve düğme efekti de var İblis Kılıç'ın. Gördüğünüz gibi düğme seti de farklı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Abi inanılmaz güzel. Bu yürüyüşe bakar mısın? Ya hayatımda bu kadar güzel bir skinle ilk defa oynuyorum. Öyle söyleyeyim. Şöyle yapay zeka attım abi karşıya da. Şöyle devam edelim. Abi baksana şöyle duruş dönüş. Bir mızrak sallayışını merak ediyorum. Evet, stabil bu. Ama uçuşunu merak ediyorum özellikle. Şu düz vuruş efektleri de bu şekilde. Şöyle bir Q'sunu görelim. Abi bu ne? Adam öldüm zanneder. İnanılmaz güzel. Şöyle arkadaşlar maça çok takılmayın. Öylesine atıyorum skill'lere. Şöyle E ile deneyelim bir de.
Kill efektine bak abi. Kill efekti de ayrı bir güzelmiş. Abi her şeyinde efekt var çarın. Öyle söyleyeyim. Ee, en son ultisini de görüp kapatacağım zaten arkadaşlar. Şu W'süne de bakalım bir. Adam gelsin ama. Şöyle Q'suyla geçelim şuradan. Şöyle W'su. Evet, bu da güzelmiş arkadaşlar. Yerde bir etki bırakıyor böyle. Evet, güzel güzel. Genel bağlamda güzel arkadaşlar. Şöyle pasifinin patlatması da bu şekilde. Şöyle bir Q. Evet, öyle olmuyormuş Q flash arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, öldürme efekti de var gördüğünüz gibi. En son ultisini merak ediyorum. Hızlıca beş olmaya çalışıyorum o yüzden. Ya ben genel bağlamda çok beğendim arkadaşlar bu arada. Yani ama ben değer mi? Ben bu kadar para vermem abi bir oyuna. Söyleyeyim. Veren arkadaşa da saygım vardır. Parası güzeldir. Ama ben vermem arkadaşlar. Şöyle bir base efektini de görelim. Base efekti de önemlidir. Abi base efektinde hani şöyle topluca beş kişi bir arada base atıyor gibi bir şey zaten. Base çıkış efektini daha çok beğendim ama ben. Baksanıza şöyle bir bir tane iblis takip ediyor onu. Şöyle bir de ultisini görmek istiyorum Char'ın. Hatta şöyle botta onlar duracak mı orada? Durmayabilir biz gidesiye kadar. Mid'de deneyelim o yüzden. Şöyle kesmek için atmadım arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Sadece ultisini görmek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ses efektleri, skill efektleri bu şekilde. Almayı düşünen, bu kadar para harcamayı düşünen arkadaşlar için umarım yararlı içerik olur. Ben şahsen almam arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ee, video dediğim gibi kısa olacak bu yüzden arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Graves sapıklık yapma, bırak beni. Haydi görüşürüz dostlar.